Cennet nuranidir. Burası manevidir. Biz manevi cennetten ihraç ediliyoruz. Bir rivayette Hazreti Ali öldükten sonra gidilecek cennete deliler, hayvanlar, ehli fetret girecek. Önemli olan burada o cennete girebilmektir demiş. Yani o bizim bildiğimiz cennet var ya hani Kur'an'da vaat edilen. Deliler, çocuklar, hayvanlar gidecekmiş. Ama bu dünyada bunlar giremez. Nereye? Manevi cennete. Önemli olan bu cennete, dünyadaki cennete girmektir. Fethuli fi ibadi vethuli cenneti. Burada girmek. Peki nedir bu bizi de cennetimizden çıkaran hatalarımız? Birkaç misal şimdi. Nedir o bizi cennetimizden ihraç eden hatalarımız? O cennetimiz, manevi cennetimiz. Anladık değil mi şimdi? Manevi cennetten bizi ihraç eden nedir hatalarımız ki bizi indiriyor aşağıya? Arzı yapıyor, fanilik yapıyor, beşeriliğe itiyor. Sözler 97'den okuyorum. Dördüncü delil. Nevi beşerin aile sorunu yaşayanlara okuyorum. Nevi beşerin hayatı dünyeviyesinde en cemiyetli merkez, en cemiyetli derken cemiyetin bütün hallerini toplandığı yer ve en esaslı zemberek cemiyeti aktif eden saatin zembereği gibi ve dünyevi saadet için bir cennet, dünya saadetinin bir cenneti, saydıklarım bir yer için söylüyor. Bir melce
Kaynak mı?
kaynak, bir tahassüngah, yani kaynak ama istifade edilen bir kaynak.
İltica edilen yer.
Ya iltica diyelim he. Bir tahassüngah ise aile hayatıdır. Aile hayatı dünyanın cennetidir. Aile hayatını bir de tanımlayalım. Aile neymiş? Hayat-ı dünyeviyenin en cemiyetli merkezi. Dünya hayatındaki var olan lezzetlerin cemi. Onun dışında lezzet yok, arama. Orada olmalı. İki, yani cemiyet hayatındaki bütün o içtimai hallerin hareketlendiren, doğru veya yanlış yönlendiren zemberek. Çünkü aileler oluşturuyor cemiyeti.
2 etti. 3. Dünyevi saadet için, yani küçük bir böyle dünyevi saadet için hürriyet-i şeriyenin meşru dairede herkesin her istediği olduğu, kimse kimsenin hukukuna tecavüz etmediği, saygılı ve aynı zamanda hürmet ve sevgi barındırdığı, en önemlisi müthiş bir güven oluşturduğu, fertten ferde en güven olduğu, en çok seni rahatlatan güvendir ve ümittir. Yani insana en saadet veren güvendir ve ümittir. Onun da en güzel samimi yeri orasıdır. Ben size <laughs> derim ama ev gibi olmaz. Burasıdır. Bir neymiş burası? Cennetidir. Bir bitmedi cennet. Bir de melcedir. İstifade edilen. Ne etti? 4, 5 okuyorum. Bir tahassüngahtır. Her şeye rağmen kaçılan bir yer. Toplumda, cemiyette her çeşit sıkıntıya maruz kalıp rahatlanılmaya yer. Tahassüngah. Mesela fırtına var okyanusta, gemiler limana kaçıyor, tahassün ediyor. Burası neresidir? Aile hayatıdır. Ve herkesin hanesi küçük bir dünyasıdır. Senin dünyan hanendir. Ve o hane ve aile hayatının hayatı ve saadeti ise, bak, o hane ve aile hayatının hayatı, hayatın hayatı, saadeti ise bir samimi ve ciddi vefadarane hürmet. Demek ki samimiyet, ciddi, vefa. İstanbul'daki semtin adı değil vefa. Samimi ve ciddi ve vefadarane hürmet ve hakiki ve şefkatli ve fedakarane merhamet ile olabilir.
İki istikamet verdi abi.
Evet.
Hürmet bir yerden bir yere, merhamet de başka bir yerden başka bir yere aile içinde.
Bir de söyle bakayım abi.
Hürmet bir yerden diğer tarafa, merhamet de öbür taraftan hürmetin geldiği yere.
Bir yere.
Yani ilk okuduğun kadının erkeğe karşı vazifesi gibi geldi bana. İkinci okuduğun erkeğin kadına karşı vazifesi gibi.
Okuyayım bir de o zaman. Ve o hane ve o aile hayatının ve saadeti ise samimi ve ciddi ve vefadarane hürmet.
Bu bir yön.
Kadın, evet.
Kadına bakıyor galiba.
Kadına bakıyor.
Erkeğ ise hakiki ve şefkatli ve fedakarane merhamet ile olabilir.
Evet. Çünkü şefkat zaten kadında fıtri. Erkeğe bu mesaj verilmek zorunda.
Evet, erkeğe deniliyor ki şefkatli ol.
Bak, bak.
Zaten kadına şefkatli ol denmez.
Bak ciddi diyor bir de bak.
Evet.
Erkeğin özelliği ciddi.
Erkeğe ciddi diyor.
Ciddi. Kadına da şey diyor.
Çünkü
Tahammül etmesi gereken haller var ya.
Hı.
Vefadarane diyor. Yani vefanı bozma. Tahammül, her şeye rağmen vefa. Kadına bunu diyor. Bak erkeğe demiyor. Yani orada çok net bir şekilde bu gözüküyor gibi geldi bana.
Evet, acayip bir şey. Hem de belki de iş bölümü böyle.
Evet.
İle olabilir ve bu hakiki hürmet ve samimi merhamet ise ikiye ayırıyor gene. Hürmet ve merhamet, yani erkek daha çok merhametsiz oluyor.
Evet.
Tamam, kadına merhametli ol denmez. Çünkü kediye
Ama hürmet kadından çok beklenen bir şey.
çok beklenilen bir şey. Çünkü kadında şefkat zaten fıtrı var.
Yani
Yani kediye denilmez ki ciğer ye. Ekmeği bırak ciğer ye denmez. Fıtri zaten.
Tesettür Risalesi'nde
Kadında hürmet ve itaat
Tesettür
olması gerekiyor.
gerekiyor.
Risalesi'nde de şey diyor abi, bir ailenin saadet-i hayatiyesi koca ve karı mabeyindeki emniyet-i mütekabile tam bir hürmet ve muhabbetle devam edebilir diyor.
Evet, hürmet ve merhamet.
Yani merhametle.
Merhametle.
Evet, devam edebilir.
Evet.
Abi mesela şu an var ya bütün sıkıntı bayanın eşine mesela hürmet etmemesi, onun da ona şefkat etmemesi.
Aynen.
Evet, aynen.
Yani şu an şeyin en büyük sıkıntısı.
Yani kadının kocasına hürmet etmemesi, erkeğin kadına da merhamet etmemesi.
Evet.
Sıkıntı buradan dolayı.
Ha bak şimdi bu bizim cennetimizi oluşturuyordu. Bak nasıl ihraç edileceğiz bu cennet.
Burada aslında cehennemin bize de neyin oluşturduğunu aynı zamanda cevabıdır yani.
Evet.
Bu anlatılan yoksa o zaman cehennemi oluşturuyor demektir yani. Bu anlatılan cenneti oluşturduğu gibi
Buradan düşmeye düştün mü bunun zıttına düştün.
bunun zıttı yoksa düşüyorsun. Yani bunun zıttı varsa sende, bu yoksa düşüyorsun.
Evet. Samimi, bu hakiki hürmet ve samimi merhamet ebedi bir arkadaşlık.
Bak gördün mü? Bak bu sefer iki indi. Gördün mü abi? Ebedi arkadaşlık. Bak aile hayatı.
Ebedi bir arkadaşlık. Çünkü İslam dininde karı koca sırf dünyalık değil. Ahirette de karı kocadırlar. Ona göre seçiyorsunuz. Veya seçtikten sonra ona göre bakıyorsun. Yani bütün dünyevi nekaisten, eksikliklerden temizlenecek. Ahirete uygun bir hal ile bize verilecek. Veya biz ona olacağız. Ebedi bir arkadaşlık ve daimi bir refakat, daimi bir refakat ve sermedi bir beraberlik ve hadsiz bir zamanda ve hudutsuz bir hayatta birbirleriyle, beni en çok etkileyenin yere geliyorum. Biraz acele ediyorum. Daha beni etkiliyor, ben bekar olduğum için benim gözümle evlilere konuşacağım. İki kelime. Hadsiz bir zamanda, hudutsuz bir hayatta birbirleriyle perderane. Yani ben bekarım, isterdim böyle bir şey diye konuşacağım. Birbiriyle bir pederane, ferzendane. Ferzendane ne demek? Ferzendane, arkadaşhane, arkadaşhane, kardeşhane, kardeşhane, arkadaşhane münasebetlerin bulunmak fikriyle, akidesiyle olabilir. Şimdi kızdan başlayayım. Beni etkileyen birbiriyle bir pederane, ferzendane, kardeşhane, arkadaşhane, 2, 4 tane söyledi. Şimdi ben anladığımı söylüyorum. Buradan bir şeyi. Benim gözümle başka. Bulamadınız.
Ferzandane evlat gibi, evlada yakışır bir şekilde.
Ferzendane derler ya. Şimdi kızdan başlayayım. Kız evlendi. Annesinin babasının yanında bulunuyor. Gözünü açtığı zaman erkek olarak ilk babayı görüyor. Abi, kardeş olma ihtimali, olmama ihtimali var ama baba var. Bir kız evde büyüdüğü zaman erkek olarak babayı görüyor. Erkek evladı ise o evde büyürken ilk kadın model olarak anneyi görüyor. Hep böyle büyüdükleri için kız baba gibi düşünür erkekleri. Kız ise, erkek ise ana gibi düşünür kadınları. Evlendikleri zaman o babası gibi bir şey arıyor. Onun gibi davranışlarını, şefkati, koruyuculuğu bilmem ne. Ötekisi de anası gibi bekliyor. Kavganın bir sebebi. Ben onu anlatmayacağım. Şunu anlatacağım.
Beni duygulandıran şey, bir kız babayı terk ediyor, sana geliyor mu? Bir kız anayı terk edip sana geliyor mu? Bir kız kardeşini terk edip geliyor mu sana? Bir kız çevresindeki arkadaşları terk edip geliyor mu? 4. Sen ey koca, anayı terk eden karına analık yap aynı zamanda. Babasını terk eden hanımına aynı zamanda babalık yap. Yani o boşluğunu gider. Arkadaşını ve kardeşlerini terk etti. Aynı zamanda ona arkadaş ol ve kardeş ol. Ey hanım! Erkek anasının yuvasından çıktı, bir yuva kurdunuz, babayı terk etti. Ey hanım, kocana babası gibi baba eksikliğini hissettirme. Baba gibi ol kocana. Hem hanımısın ama hem baba gibi ol. Babalık ihtiyacını gider kocanın. Kocanın analık ihtiyacını gider. Kocanın arkadaşlık ihtiyacını bıraktı, çevresini geldi. Kardeşlerini terk etti, ablasını, kız kardeşini vesairesini geldi. Onun bu ihtiyacını gider. Böyle ol. Böyledir demiyorum aşağı. Böyle anlıyorum. 4 tane dedi. 1.
Evet.
Pederane, ferzendane, kardeşane, arkadaşhane.
Evet.
Bunun dışında başka bir şey yok ki. Pederane, evlada yakışı, ferzendane. Daha çok anneye kullanılır. Analık gibi. Şimdi bu bizim neyimiz oluyor? Cennet. Peki hanımına ya abi yapmıyor. Sana ne? Senin kadar bu kadar ders dinliyor mu? Yok. Senin bu bilgilere göre davranmışınla bu bilgileri olmadan davranmasını, bu bilgileri biliyormuş gibi davranmasını beklemek cinayet değil mi? Haksızlık değil mi? İlkokul bitirmiş, üniversiteyi bitirmemiş insanı imtihana LPG mi? Ne diyorlar? KPSS mi diye bir şey diyorlar. İmtihana alıyorsunuz. İlkokulu bitirmiş ama bu imtihanda hem üniversiteler var hem liseler var. Hem olurmuş.
Olmaz abi.
Yani aldığı derse göre davranış beklenilir. Şimdi bu dersleri dinlememiş ama bunu bekliyorsun. Sen yapacaksın. Ama abi yapmıyor. Bakın, yapmasına göre davranırsan iyilik değil borç ödemektir. İyiliğe karşı iyilik, iyilik değildir. Borç ödemektir.
İyilik ise beklemeden yapmadığı halde yapmaktır. Sen bana böyle yaptın, ben de böyle yaparım. Bu kölelerin işidir. Kimin? Köle ruhluların işidir. Yani ben nasıl davranacağım Ahmet sana? Sen belirliyorsun. Sen bana böyle davrandın. Aha lan ben de sana böyle. Böyle dedin. Ben de sana böyle diyorum. Böyle yaptım. Ben de sana böyle yapıyorum. Peki benim davranışımı şekillendiren senin davranışındır. O zaman ben köleyim sana.
Abi dersin konusuna bakarsak karşıya iyilik yapmak doğru ama yine aslında kendine iyilik yapmak.
Kendin.
Çünkü cennetinden
Tamam. Cennetin
Sen düşüyorsun.
kovulmamak, düşmemek.
İçin.
Hani sukut dedi ya, sukut etmemek için yine kendine dönük bir yatırım yani.
Evet.
Karşıda da iyilik ama kendine dönük bir yatırım.
karşını da kurtarıyorsun, onu da cennete alıyorsun abi.
Onu da cennetten alıyorsun.
Enteresan bir şey var orada.
Evet.
Ha.
Havanı da alıyorsun.
Ha.
Yoksa havanı alırsın.
Hava. <laughs> Hakikaten.
Evet.
Allah Allah. Benim bu eksikliğimi havluyla gideriyorum.
Yani şertler
Ne diyeceksiniz ki? Ne demek ya havlu? Başka düşünceler belki sevk eder. Böyle abdest aldığım zaman sarıyorum ya abdesti. Birisi bana sarıldı. Yani varlığımı bana hissettiriyor. Şu anda hissetmiyorum. Ama şu anda hissediyorum. Çünkü dokunmuşum. Ama kendi elimle anlamıyorum bunu. Bak benim varlığımı hariçte bildirme yönümü bilmiyor. Abdestte kurulanırken varlığımı anlıyor. Çünkü bir şey sürmüş bana, sürtünüyor. Garip diyeceksiniz ama garipsemeyin. Bu felsefe de değil, ne olduğunu da bilmiyor. Tuhaftır. Allah öyle bir Allah'tır ki her neyse Allah başka bir şey yani. Acayip bir şey. Düşersiniz cennetten. Böyle işte Adem ve Havva bir semboldür, simgedir, vaka olmuştur, vakadır. Ama Kur'an önümüze koyarak simge ve semboldan aynı hayat bizde cereyan ediyor. Abi o cennetten. Sen diyorsun cennet. Adem cennette olduğunu bilmiyordu. Abi cennetteydi. Adem cennette olduğunu bilmiyordu. Bilseydi beka olduğunu bilecekti ve sen burada öleceksin en sonunda, şunu yersen beka bulursun yalanına kanmazdı. Cennet olduğunu, çünkü cennet ölüm yoktur. Bizim cennete yüklediğimiz mana Adem'de yoktu.
Çünkü niye? Adem, Adem'i bilmiyordu. Adem varlıktır. Adem a çekiyor, takke koyarsan böyle varlık oluyorsun. Adem dersen yokluk. Adem, Adem peygamber, Adem peygamber, Adem hiçliği bilmiyordu.
Çünkü cennet zıtların yeri değil.
Cennet zıtların cemi değildir. Senin cennet anlayışın onda yoktu ki beka bulacağım diye onu yedi. Bilseydi cennette ölüm olmadığını o yalanı yemezdi. Önemli olan cennette olman değil, cennette olduğunu bilmendir. Buna misal sarayda dahi olsan cehennemdesin diyor ustad. Allah'ını bilen, Allah'ını tanıyan, Allah'ını seven zindanda dahi olsa saraydadır, bahtiyardır. Ama Allah'ını bilmeyen, Allah'ını tanımayan, Allah'ını hakiki sevmeyen sarayda dahi olsa zindandadır, bedbahtır. Değil mi? Peki sarayda olduğunu da bilmiyor bakın. Sarayda olman önemli değil. Sarayda olduğunu bilmendir. Senin cennetin.
Bahtiyarlık diyor sen.
Bahtiyarlık budur. Yoksa o cennetinin cennet olduğunu bilemezsin. Düşersin cehenneme. İlginç ders değil mi?
Çok abi.
Çok tuhaf. Risale-i tuhaf değil mi Allah'ını seversen ya?
Abi insaniyete verilen en büyük nimetlerden birisi de Allah'ın insanı kendisini insana ihsas ettirmesi.
Evet.
Ya.
O 31. pencerede söylüyor ya.
Ne diyor, ne diyor 30 bin pencerede?
Kendisini insana ihsas ettirmesi, hissettirmesi diyor.
Allah nimettir. Bak 756 mıydı şu anlarda?
58.
58, 758. Allah'ın insanlara verdiği en büyük vücuttan hariç var ol, kör olsan, felç dahi olsan ümitim seni bu konuda seviyorum ya, tabi olabiliyorsun bana. Varlık anlayışı var ya, varlık bilinci, şuuru bizde, felsefede bilinç. Varım diyebiliyor musun? Felç dahi olsan, kör ol, ne olursan ol, ben varım bir an diyebiliyorsan ne mutlu sana. Ondan hariç en büyük nimet Allah'ın varlığıdır. İşte diyor ki Allah'ın en büyük nimetlerinden bir tanesi de insana kendi varlığını hissettirmesidir.
Evet.
Var ettin beni, varlığından haberdar ettin beni. Ne güzel bir Allah ya. Böyle Allah olması lazım. Hoşuma gidiyor. Var ediyor, yetmiyor. Varlığından haberdar ediyor beni.
Var ediyor, hiçbir şey yaramıyor. Cennette adamdı. O da cennetteydi ama cenneti bilmiyordu. Olduğun yer önemli değil. Onun için diyorum ya, Bursa'daki dağa çıkarken Bursa'daki o çınarı 900 mü 700 sene tabelası unuttum. 700'ün üzerinde bir yaşı var. 700 sene diyelim. 700 sene mi çınar, kereste, kütük mü yaşamak istersin? Bir saat insan mı? Bir saat insan mı 700 sene mi?
İnsan.
İnsan tabii ya. Deseydin veya desek insanlıktan hiç senin yoktur. Ne insan nedir bilmiyorsun ki o zaman. Çünkü bir an bile yetiyor. Onun için nerede olduğunu bilmiyorsan, sarayda dahi olsan zindandasın, bedbahtsın. Ama nerede niçin olduğunu, ben zindandayım ama niçin buradayım? Kimin adına buradayım? Zindan saray olur. Medrese Yusufiye olur. Cennetten ihraç edilmeyelim arkadaşlar. Cennetin içindeyiz. Yani onun davranışı davranışınızı belirlemesin. Bana böyle yapıyorsun. Ha ben de böyle yapıyorum. Bana mı dedin? Çakarım ben de ağzına bu sözü çak. Bu nedir? Kölelerin işidir. Çünkü benim davranışımı, konuşmamı sen belirliyorsun. Sana karşı adım atıyorum. Anladın mı Ahmet?
Elhamdülillah.
Çok güzel değil mi? Şimdi cennetten düşmemeye gayret edeceğiz he Ahmet?
İnşallah.
İnşallah. Sevgili kardeş, daldın da canım benim. Dalmayacaksın artık. Şükürler olsun inşallah. Böyle.